Merhabalar efendim. Ahmet Yesevi Hazretleri ömrünün 63 senesi yer üstünde talebelere ders vererek ve ikinci 63 senesi de yer altında bir mahzende talebelere ders vererek geçmiştir. Soyu, nesebi Hazreti Ali radıyallahu anh'a dayanıyor. Hazreti Ali'nin meşhur iki tane oğlu vardı. Biri Hazreti Hasan, diğeri Hazreti Hüseyin. Üçüncü bir oğlu da Muhammed bin Hanefiye. Muhammed bin Hanefiye'nin annesi farklı. Hazreti Fatıma değil. İşte Ahmet Yesevi Hazretleri Muhammed bin Hanefiye'nin soyundan gelmekte. Kendisi seyit değil. Bu zat Ahmet Yesevi Hazretleri Yese'den ta Buhara'ya gidiyor ve silsile-i aliye büyüklerinin en yükseklerinden olan Yusuf-u Hemedani Hazretlerine talebe oluyor. Onun huzurunda kemale geliyor ve irşat makamına geliyor. Ondan icazetini alıyor ve sonra başlıyor talebe yetiştirmeye. Bu zat talebe yetiştirirken aynı zamanda sanatkarlık da yapıyor. Kendisi kaşık ve kepçe üretiyor ağaçlardan. Ve bir öküzü var. Efendim, bu öküzün üzerine bir heybe koyuyor. Heybenin içine de ürettiği kaşık ve kepçeleri dolduruyor. Üzerine de fiyatını yazıyor. Öküz pazarı dolaşıyor. Herkes efendim kaşığı alan ücretini bırakıyor. Kepçeyi alan ücretini bırakıyor. Fakat bazıları da ücret ödemiyor. Ücret ödemeyen olursa onun peşini bırakmıyor. Ta evinin önüne kadar gidiyor, ücreti ödeyinceye kadar. İşte bu Ahmet Yesevi Hazretleri'nin en mühim kerametlerinden birisi. Ve sonra akşam efendim evine dönüyor öküz ve bakıyor ki kepçelerin ve kaşıkların tamamından daha fazla paralar var. O paraları talebelerine harcıyor ve muhtaçlara dağıtıyor efendim.